Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Tozlu Yaka soru testini paylaşacağız. Bakalım kaç sorunuz çıkacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öyleyse başlayalım. Soru 1. Ali'nin babasının adı nedir? A. Mehmet, B. Ahmet, C. Hasan, D. Mustafa. Cevap B. Ahmet. Soru 2. Vefa hangi yılda doğdu? A. 2006, B. 2008, C. 2005, D şıkkı 2002. Cevap A. 2006. Soru 3. Zeyno'nun babasının mesleği nedir? A. Taksici, B. Avukat, C. Kamyon şoförü, D. Fırıncı. Cevap C. Kamyon şoförü. Soru 4. Bu soruyu bilene helal olsun. Vefa'nın hazırladığı bileşikte ne sembolü vardı? A. Kalp, B. Nota, C. Yıldız, D. Üçgen. Cevap A. Kalp. Ve son soru. Soru 5. Cemre nasıl öldü? A. Boğularak, B. Kalp krizi, C. Yaralandı, D şıkkı araba kazası. Cevap A. Boğularak. Kaç sorun çıktıysa yorumlarda yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.